Arkadaşlar bugün çok kasıyor lan. Arkadaşlar bugün şey yapacağız. Galatasaray'a yazıklar olsun. Evet. 80. dakikadayız. Galatasaray'a yazıklar olsun. Dediğim şey bu kadar. Galatasaray'a yazıklar olsun. Arkadaşlar bakın. Galatasaraylıyım. Şu puan durumlarına bakar mısınız? Pardon. Kocaeli 1, Galatasaray 0. Lan sen Liverpool'u yenen takımsın. Lan sen Ajax'ı 3-0 yenen takımsın. Lan Kocaeliyemi yeniliyorsun? Başka bir şey demiyorum arkadaşlar. Bu kadardı. Bu puan durumuna bakın ya. Galatasaraylıyım. Galatasaray'ı seviyorum. Ya şu puan durumuna bakın ya. Yani ben bir şey demiyorum ya. Ya Galatasaraylı olmaya devam edeceğim. Galatasaraylıyım da. Galatasaray gönlümde. Gönlümde. Arkadaşlar Galatasaray'ı bırakmam ama şu takıma da yenilmezsin ya. Ya ulan Ajax'ı, Liverpool'u mesela bak. Liverpool'u nasıl yeniyorsun? Da şunu yenemiyorsun. Söyleyeceğim bu kadardı.